3-5 günlük, 5-6 aylık genel başkanlardan sonra partimizi yok olma noktasına getirdiklerinden çıkış yolu aradıkları bir zamanlar partimize önderlik edip hepimizi bir araya toplayan Sayın Cem Toker ve ondan sonra benim genel başkanlığım, bunlar hem avantaj hem dezavantaj olarak hem şahsım hem de diğer arkadaşlar tarafından çok dile getirildi. Ben bu vesileyle bu konuşmamı kongre konuşması olarak değil de sadece bugünkü toplantımıza istinaden yapacağım. Yani şu 5 dakikalık bir konuşma olacak. Ben ayrıca ilk önce geldiğiniz için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunarım. Bu konuşmam partinin kongreyle ilgili konuşması olmayacak. İkinci dönemde, ikinci şeyde bu zannedersem bu şeyi mi sunacağız? Tüzük değişikliği. Zannedersem tüzük değişikliği.
Değişikliğinden sonra seçimlerden önce
Yani tüzük değişikliği, madde değişiklikleri var. Onları sunulacak. O yüzden ben konuşmamı ikinci başlangıçta yapacağım nasipse. Bu arada partimizin kurulmasına, Türkiye'de dünyanın en medeni insanların yaşadığı, uygulamış oldukları programlar, efendim, insan hakları, özgürlükler, demokrasi, hukukun üstünlüğü gibi evrensel, ne diyelim onlara? Değerleri kendi ülkelerinde yaşatan insanların Türkiye'de aynısını, aynı insanlar olmasına rağmen burada yaşanmaması ve bunları göz önüne alıp da ayrı bir parti kurarak, yani Liberal Demokrat Parti'yi kuran Sayın Besim Tibuk'a huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Bunun akabinde aynı şekilde partinin yok olma noktasından sonra bugünlere gelmesine vesile olan Sayın Cem Toker'e de ayrıca özellikle teşekkür ederim. Bunu Sayın Cem Toker'e sizlerin de katkısıyla benim bir teklifim olacak. Liberal Demokrat Parti'nin 9. olağan kurultayında oy birliğiyle Sayın Cem Toker'e ömür boyu onur üyeliği teklif ediyorum arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Bu arada onur üyeliği plaketini kendilerine takdim etmek istiyorum. Cem Bey, buyurun lütfen.
Ayrıca bir de Besim Bey'e bir şükran plaketi sunmak istiyorum. O plaketi de sizlerin oylarıyla sunmak istiyorum. Besim Bey'e gönderecek olan plaketi gönderebilmemiz için, göndermemiz için onay verip vermediğinizi oylarınıza sunuyorum arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Cem Bey, onu da size takdim edeceğim. Lütfen müsait olduğunuz zaman da verirsiniz inşallah. Ben teşekkür ediyorum. Ayrıca fazla vakit almamak için malum pandemi dönemi çoğu arkadaşımız da gelemedi. En son Sakarya'dan gelecek olan arkadaşlardan bir tanesinin hanımı bir toplantıya katılıyor. Katıldığı toplantıda arkadaşlardan birisinde korona çıkıyor. Kendilerine de yapılan test henüz sonuç vermediği için şu anda karantinada olduklarından iki arkadaşımız maalesef katılmamıştır. Çoğu arkadaşlarımızın da katılamadığı gibi. Onun için fazla uzatmıyorum. Bu bölümü bitirmek istiyorum. Bu bölümden sonra yapacağımız ikinci açılış konuşmasında Allah nasip ederse sizlere hitap etme şerefine nail olacağım inşallah. Onun için şimdi ben programı kesiyorum. Sizler de. Buyurun. Teşekkür ederim. Sağ olun.